Hayat bir sahne. Ve bizler de bu sahnedeki oyuncularız.
Akşamdan ışık yaylalar yaylalar.
Sizi çılgın aşıklar sizi.
Kadınlar ve abileri. Bir kıza yavşanın en kolay yolu değil mi? Ne diyorsun lan?
Ya kaç yıldır beraberiz. Ne zaman evlenelim desem parasızlıktan dert yanıyorsun bana.
Kolay değil unutmak kolay mı? Nerede verdiğin sözler diye sormadım sana.
Yani şimdi sizi de anlıyorum. Kalıcı olmanın iki şartı vardır. Bir, acı çektireceksin.
Oradan baktığında psikopat gibi mi duruyorum?
Güzel.
Sizin aşk hayatınız pek yaver gitmiyor. Yazık.
Oturuyor muyuz? Ayakta mı?
Emin olun sizin de yaver gitmeyecek.
Yoksa sen beni şey mi sandın?
Sapık.
Bu ne lan? Kes lan sesini! Kes!
Lan oğlum anlat. O yapamaz lan.
Adalet için birinin de bizi öldürmesi gerekiyor.
Kim mesela? Sen kimsin lan?
Muhasebeci. Çocuk kim kızım?
Eskiler işte. Unutulup gidiyor.
İlkler hariç.
Şimdi son bir oyun daha yazacağız. Oyunumuzun adı...